Herkese merhaba. Videoma hoş geldin. Bugün e, videoya girmeden önce söyleyeyim. Bu videonun kapağını farklı yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Umarım yapabilirim. E, yani kesinlikle koyacağım da. Şimdi kötü olursa baştan mazur görün. Olmamış gibi devam edelim. Böyle bir şey yapmamış gibi devam edelim. Ama güzel olursa da okey, yani neden olmasın. Beğenebilirsiniz falan. Ama deneyeceğim yani. Bu bir deneme amaçlıdır videonun kapağı. Güzel olursa belki devam ederim başka konularda da yani. Bir tek türevle alakalı yapmamış olurum yani. Yani, yani aynen yani. otuz kere yani dedim. Konuşamıyorum artık. Neyse, bugün kütüphanede sekiz saat çalıştım. Eve geldim. Şu an video çekeceğim ve videodan sonra da bir üç saat daha çalışmam lazım. Çünkü birkaç tane deneme çözmem gerekiyordu. T Y T matematik ve aynen T Y T matematik denemesi çözmedim. Bir de biyoloji tekrarım vardı. Onu yapmadım. Şu an onları yapacağım. Kalan üç saatte de. Ama buraya kadar olan kısmı göstereyim. Yani videoya çekeyim. Çünkü e, çekmezsem bir daha çekmem. Çekmeyi çok istiyorum. O yüzden bugün ne yaptığıma başlayabilirim. Bir tane Türkçe denemesi. İyi geldi ya. İyi geldi, iyi geldi. Yani okey. Sonra bu matematik denemesi otuza üç geldi. Çok sevindirdi beni. Çünkü ben bunun birinci denemesini bir ay önce kadar çözdüm. Ve yirmi üç netim falan gelmişti. Ondan sonra böyle olması çok hoşuma gitti. Yani demek ki ilerliyoruz. Demek ki gelişiyoruz. Dedirtiyor. Burada yani soruları güzeldi ya. Aşırı zor soruları yok. Ama sorular gerçekten kaliteli sorular. Bunu yapamadım. Sonradan baktık bunu arkadaşımla. E, geometrik dizi sorusu. Aslında çok çok kolay yani. Ama ben yapamıyorum geometrik diziyi. Bilmiyorum, antipatim var. Olmuyor yani. Çalışsam da. Neyse, halledeceğim ya. Böyle deyince hiç halledemiyorum. O da ayrı mesele. Dillendirmemek lazım. Birazcık hızlı göstereyim. Sonra bu soruyu yaptım. bir bölü yetmiş iki buldum kombinasyonla. Ama ama bir bölü yüz yirmi hiç alakası bile yok. Sonra bu soru güzeldi. Bunu yapamadım. Güzeldi deyip hemen geçmem şaka mı ya? Var soruyu <laughs> görseydiniz. Şöyle bakın. Türevin bu kısmını unutmuşum. Yani sen gel o kadar çalış türevi zamanında. Türevle alakalı olan anılarımı daha anlatmadım. Onları anlatacağım.
Ee, o yüzden zaten bu videonun başlığı öyle olacak. Başlığı değil, şeyi, girişi diyelim. Böyle. Geometrisi de güzeldi. Şu soru anlayamadım ya. Vallahi anlayamadım. Yani bilmiyorum. Bende mi sıkıntı var, soruda mı sıkıntı var ama anlayamadım. Öyle bir soruydu. Bir bakın. Yani şu üçüncüde en dıştaki değil. Turuncunun iç kısmının üç birim olması imkansız. Ya dört olacak ya iki olacak. Ee, seçtiği çemberlere göre. Garip yani. Anlayamadım. Anlayınca basit geliyor ama anlayana kadar bir zor. Şimdi ben geçen sene türevi şu kitaptan bitirdim. Bu kitap, bu, bu arada beş yüz sayfa bir kitap. Bayağı kalın bir kitap. Tuğla gibi. Çok kişi bilmiyordur bunu. Bilenler de zaten nasıl bir kitap olduğunu biliyordur. Zor. Yani çok zor. Bu kitapta limit, türev ve integral var. üç, yani üç konu için bu kadar büyük. Ama muhteşem bir kitap. Bunun türev kısmını açayım hemen. Ben bunu geçen sene bunun türevini bitirdim. Bu türev iki kısmıymış. Dur. Her neyse. Şimdi biz on ikinci sınıfta o kadar korkuttular ki dediler. İşte dediler türev çok önemli. Türevi çalışacaksınız. Türevi öyle çalışacaksınız ki yani e, türevi yapan her şeyi yapar. Türevi yapabilen matematiği yapar. on ikide böyle bize korkuttular birazcık. İlk defa türev göreceksiniz. Hiç görmediniz. Türevi yapamazsınız. İntegrali zaten yapamazsınız. Bunların ikisi zaten size on soru demek. Siz bunları oturup çalışın. on soruyu garantilersiniz falan filan. Şu an ben iki ay türev çalışmışım. iki ay. Yani iki ay şaka gibi. Ama bunun bana katkısı ne oldu? iki bin yirmi dört A Y T'de türevi fullemem oldu. Ee, yaptık alnımızın akıyla. Ama kurtarmadı. Yerlerini yapamadık çünkü. Boş bıraktığımız çok soru vardı. Neyse. Ben buradan geçen sene bitirmişim. Yani kitabın komplesini yaladım yuttum. İşime yaradı. Allah'a şükür. Bu sene çalışmayacağım neredeyse. Yani sadece bir tane kitap bitireceğim. O da şurada Apotemi'nin türev fasikülünü bitireceğim. Bunu da e, burada benim işaretlediğim sorular var. Zaten her yerini çizmişim yani. Her yerini de işaretlemişim. Bunları tekrar ettim ben. E, yapamadığım sorulara baktım. Tekrar uğraştım. Yine yapamadıklarımı dinledim. Bu derece testiydi mesela. Bunu bırakmışım. Yani bu kitabın en zor testi bu. Bunu çözerim bu sene. Geçen sene onu bile çözememişim. Ona rağmen çok iyi yaptım yani. Bir de onu çözsem neler olurdu bilmiyorum. Öyle. Benim türev anılarım. Korkuttular ya on ikinci sınıfta. Hiç bilmiyoruz diye. Yani. Neyse. Bu seneye dönelim. Bugün Eyüp Hoca'dan türevin şeyini izledim ben. Türev bir kısmını komple izledim. Bitirdim. Birebir Ö S Y M testi vardı. En sonunda onu çözdüm. Oradan. Ee, sonra buradan. Aynen. Buradan da birinci kısmı bitirdim sayılır.
Bundan beş altı tane aynen ilerledim. Burada kaldım. Sonra aritmetik diziyi hallettim sonunda. Buradan çözdüm. Aynen buradan çözdüm. Eyüp Hoca'dan da izledim. Aynı anda iki konu gidiyorum ya. Aslında dizi tekrarı gibi oluyor. Aynen dizi tekrar videosunu izledim zaten. Dizilerin uzun videosu vardı. Birkaç tane olan. Gerçi onu da izledim ama daha önce izlemiştim. Neyse. Buradan da beş, üç, üç mü dört, dört test çözdüm buradan da. İki soru yapmamışım. O şekilde. Sonra birazcık da A Y T tarih. Ya A Y T tarih bu her şeyin üstüne o kadar böyle şey gibi gidiyor ki. Her şey bitti ve kitap okumak gibi hissettiriyor gerçekten. Çalışıyormuş gibi hissettirmiyor. Bilmiyorum, garip bir şekilde. Burada da üçüncü ünitede kaldım. Bir ünite, iki üniteyi buraya sığdırdım. Hatta bunun arkası da mı var? Arkası da var bunun. Aynen. Buraya yazdım. Yazınca aklımda kalıyor. Tüm kitabı da yazmayacağım ama önemli yerleri yazacağım. Böyle üçüncü ünitede kaldım. Bunun videosu bitmedi zaten. Uzun sürüyor. üç saatlik bir video vardı. Onun e, bir buçuk saatini falan bitirdim. Gerisi duruyor. Bu şekildeydi. Gidişatımdan birazcık bahsedeyim. Neredeyim şu an diye. Çember, integral, e, olasılık, permütasyon, kombinasyon bilen olasılık, katı cisimler kaldı. Katı, konuşamıyorum. Katı cisimler kaldı. Bunlarla bittikten sonra her şeyi noktaya koymuş olacağım. E, tahmini olarak Mart sonunda tamamen bitmiş olacaklarını, olacaklarını düşünüyorum. Mart sonunda biter mi? Biter. Biter biter. Bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Mart'tan sonra da e, Nisan'da Barış Çelenk'in A Y T Matematik kitabını çözeceğim. E, oraya kadar, oraya gelene kadar da elimdeki tüm A Y T Matematik kitaplarını bitirmeyi düşünüyorum. Yani bu dört tane, aynen üç D var. Eyüp Hoca'nın kendi kitabı var. Eyüp Hoca'nın bir soru bir yorum testlerini bıraktım. Ama aynen onları bıraktım. Onları Barış'ı çözerken çözerim. Ama fasiküllerim var. E, Apoteminin tüm fasiküllerini, yani iş, işlediğim konuların fasiküllerini bitireceğim. Gerçi hepsini bitirmiş olacağım için hepsini bitireceğim doğal olarak. Neyse, bir türevi ve integrali kaldı sadece. Onun dışında bitirdim. E, analitikte de dönüşümleri yapmadım. Çünkü çemberin analitiğini yapmadığım için, işlemediğim için dönüşüme de işlemedim. Çünkü karıştırıyor ikisini birbirine. Birini bilmeden birini yapamayacağım zaten. O kısım duruyor. O kısa süreceğini düşünüyorum. O kısmı var analitik.